Evet, Denizli dört yüz on rakımda kendi bahçemde bardacık incirini aşı yapıyoruz. Şimdi ne aşı olur? Bu kabuk vermiyor. Kabuk vermezse ikinci alternatif neydi? Göz aşısı yapmaktı. Bıçağımız nasıl? Ağaç aşılama öğreniyorum. Grubumuzu kurduk. Bu grup şu anda iki yüz doksan yedi bin lira doğru gidiyor. Evet. Şimdi gözü alma şekline iyi bak Mehmet dayı. Şuradan inciri yemişler mi? Yemişler. İncirin dibinde göz var mı? Var. Buradan göz alacağız. Önce şunu şöyle bir kesti Yaşar Aydoğdu. Ondan sonra altına çentik şu şekilde attı. Ondan sonra üstten de çentik attı. Yavaşça yavaşça pürüzsüz kesilmesi lazım. Yere düştü, düşsün. Hiç önemli değil. Yerden alırız. Buraya monte ederiz. Peki nasıl monte edeceksin Yaşar Aydoğdu? Ölçü var mı? Yok. El alışkanlığı bu. Ölçü ölçü yok. Bak şimdi Mehmet dayı. Şuradan aldım. Bir kat kestirdim. Şu anda buna denk gelir mi bu? Denk gelmez. Mesela yuvarlak şu şekilde baktım. Ha. Biraz daha bunu kesiyorum. Kesiyorum biraz daha yuvarlak. Hiç acele etme Mehmet dayı. Evet. Önemli olan bak şimdi. Bu uzun gelecek. Uzun gelince ne yapıyor? Yaşar Aydoğdu'nun ikinci sistemi bak. Bak iyi bakın arkadaşlar. İkinci sistem bu. Şunu yavaşça şuradan hafif al Mehmet dayı. Hafif al. Ondan sonra şuradan da hafif al Mehmet dayı. Maksat öğrenmek. Evet, süreyle bizim yarışımız yok. Yaşar Aydoğdu ağır ağır yapıyor. Evet, şuraya yerleştirdik. Önce altı yerleştirelim. Altı yerleştirdik. Ondan sonra üst tarafı açtırıyoruz. Evet, açtırdık mı Mehmet dayı? Açtırdık. Yerleşti mi? Yerleşti. İyi oldu mu? Oldu. Güzel bir sarım. Bu sökülmeyecek. Nisan'da süresiye kadar bu bu şekilde kalacak. Evet. Bedenime korkak yürek yüklemem. Tatlı diye öz canımı saklamam. Öldüğümde çalgı çelenk beklemem. Al götür kabrime koy bu sevdayı diyoruz ve sarmaya başlıyoruz. Denizli'de kendi bahçemdeyim. Değişik değişik aşıları burada yaptık. Tuttu mu? Tuttu. Çeşit çeşit aşılar mevcut. Sarı lop var. Siyah incir var. Bursa siyahı var. Bu da e, bardacık incirini transfer etmiş bulunuyoruz. Değişik mevsimlerde değişik değişik incir yemek dileğiyle herkese Denizli'den sevgiler, saygılar, selamlar.